Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mutfak yapacağım. Şimdi hadi hiç beklemeden videomuza başlayalım. Şimdi fırça alacağım. Altta gördüğünüz malzemeleri alacağız ve fırçaları koymaya başlayalım. Şimdi yanına fırın yapacağım. Fırından önce çeşme. Çeşmeyi böyle ben daha çok belirgin olduğunu görsün diye ben boya katıyorum. Şimdi üstüne de böyle malzemeden koyuyorum. Ve yanına da yine böyle bir fırın yapacağım. Fırın için böyle kapak koyacağım. Ve üstüne de böyle şey koyacağım. Şimdi onun yanına da fırçaları koymaya devam ediyorum. Şimdi vantilatör yapacağım. Vantilatör için kapak koyuyorum. Ve üstüne de örs koyuyorum. İki tane. Ve de bu da böyle oldu. Şimdi yanına istediğimiz renkte bir ışık fener koyuyorum. Zincir koyduktan sonra bu fener de böyle oluyor. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Diğer videomda. Bay bay.